Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir obby parkuru gene videosu çekiyoruz. Hemen başlayalım obby parkurunu yapmaya. Hop hop hop. Şöyle kenara geçelim. Heh. Tamam, geldik. Şurada şöyle. Aşağı zıplamışız. Bir şey yok. Bir şey yok. Checkpoint aldık. Evet. Oh. Heh. Az kalsın geri gidiyoruz. Şöyle. Şöyle dikkatlice gidelim. Hemen şurada. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle teker teker. Evet, şu bastığımız basamaklardan geri dönmeyeceğiz. Çünkü yok oluyor arkadaşlar gittikçe. Hızlıca başladık o bir parkurunu bitirmeye. Basamak da çok uzun bir... Ay, keşke asansör olsaydı diyor bizim adam. Evet, şöyle yüksel. Evet. Bildiğiniz gibi bir tane iki yüz yirmi beş aşamalık obby parkuru videom vardı. Onu yapmış. Burası yanlış kapıymış. Sarı kapıdan geçeceğiz. Burada da bir tane mavi kapıyı deneyelim. Yok. Sarı yeşil. Sarı. Yeşil. Biz baktık tam buraya gittik. Şuraya gittik. Mavi, bir de sarı yok. Hmm. Şimdi an aa, geçmişiz. Tam checkpoint almışız. Şuradan hızlıca ilerleyelim sağ yapıp. Evet, şuradan geldik topçuklara. Rengarenk topçuklar. Zıpla. Şöyle yürüyerek geçebiliyoruz. Şunlar. Şöyle zıplayarak da geçebiliriz. Hı, tamam. Bunlar da ortadan geçebiliriz. Döne döne geçmeye gerek yok. Evet. Burası da şey, zıplıyoruz. Arada boşluklar koymuş. Böyle dümdüz yürüyerek geçebiliriz dediğimizde, dümdüz yürüyerek geçtiğimizde şey oluyor. Aa, bunlar da koymuş. Dümdüz yürüyerek geçtiğimizde araya basıyoruz ve ölüyoruz. Evet. Güzel parkur bu. Ay. Çok hızlı. Aa, aşağı düştüm. Ama checkpoint'imizi aldık. Ay, en sevmediklerim çok küçük küçük lazerler var. Oh. Gittik tamam. Bu böyle şey, şuradan şöyle. Geç geç. Şu yandaki kırmızı lazerleri demiş. Ay, en zoru geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, yavaş yavaş. Son.
Evet. Hayır. Uf. Son anda kurtulduk. Evet, şuradan şöyle geç. Burası nasıl bir yer ya? Üst kat falan. Evet. Bu ne böyle? Aşağı yukarı aşağı yukarı. Evet, gittik. Bu da böyle gidiyoruz şuradan şöyle. Güzel parkur yani. Bunda da böyle, ha bunda da lazer var. Yine <laughs> aşağı niye atlıyorsun deli adam? Deli bizim bu ya. W K Salih deli buradaki. Şöyle zıplayarak geçebiliriz. Ama her anda tehlike olabilir. Evet. Şöyle geç. Şunu da şöyle zıplayarak geçtik mi tam. Oh, gene bu yok olur. Ben de dedim boşuna biraz dur bekleyeyim bakayım bu sorunlar. Nasıl? Ee, sen de nesin ya? Bizi o bizi arkadaşlar top zannediyorlar. Böyle yuvarladılar. Bir de tahta var arkadaşlar. İlk defa lazerli bir parkur tek geçtik. Çünkü lazerli parkurlar çok zor oluyor. Ay. Hı, geldi şimdi. Üçüncü aşamadayız daha. Bakalım şuradan geçtik mi şöyle daha. Şuradan dolanıyor. Bayağı var. Bitişte çok tatlı bir yer var. Şöyle gördüğünüz gibi dükkan. Evet, bu videoda hepsini bitiremeyeceğimiz için size bitirebildiğimiz kadarını göstereceğim arkadaşlar zaten. Evet, şöyle şöyle geç. Kolay artık lazerler. Bunlar da. Bu yok olmalı şeyleri çok seviyorum ben ya. Çok tatlı oluyor. Ay. Hayır, düşüyoruz. Bakayım ya. Çok yavaş. Aa, önünü kapattık, yere düştü. Onu görmedik. Şuradan gidelim şöyle hep.
Ve geldik, checkpoint'imizi de aldık. Hop. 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 Biz bu parkuru bitirebiliriz ya. Çok kısa bir parkur. Hem uzun hem kısa. En sevmediğim küçük lazerler geldi dediğim gibi. Hayır. Hayır hayır. Küçük lazerler. Sizin yüzünüzden. Herhalde bu parkur bu küçük lazerler yüzünden uzamış olabilir bazı insanlar ve benim. Evet. Geldik de bu dönüyor. Ay ay. Şimdi buradan full böyle gideceğiz ve bitti. Tamam, böyle yürüyerek geçebiliriz buradan. Yes. Evet. Ve evet. Geçtik. Oo, geçebildik sonunda. Böyle uzun vakit kaybettiren yollar neden yapıyor acaba? Parkurun yapımcısı. Evet, şöyle üstten atlayalım. Benim lazerli yerlerden nefret ediyorum. Hı, geçtik. Burası neden böyle sadece şöyle bir yer? Gene size dediğim boş boşuna vakit kaybet. Ay! Burası yok oluyormuş arkadaşlar. Az kalsın gidiyorduk vallahi. Ödüm de koptu. Aa, arkamıza bir dönüp bakayım dedim. Az kalsın yok ediyordu bizi. Yolları yok ediyormuş bu sefer. Ve konuşurken tek geçtik. Nasıl? Dandik bir paketlenmesi. Bakın buraları geçmişiz böyle. Daha buralar nasıl yerler? Daha geçtiğimiz yerleri tekrar mı ediyoruz biz? Düşünsenize geçtiğimiz yerleri baştan yeniden başlıyormuşuz. Vallahi çıldırırım. Evet. Bu arada güzel parkurdu. Diğer çektiğimiz sekiz yüz yirmi beş aşamalı parkurdan daha zor. Evet. Geç. Buradan merdiven gibi inmemiz gerekiyor zaten. Burada da böyle gitmemiz gerekiyor.
Heh, burası zor işte. Bak şöyle uzun lazerler koydum zor olmuyor da küçük lazerler çok zor. Aha, burası arada yok olan yerler. Gidiyoruz. Evet. Hızlı hızlı. Mavi mavi böyle mavi mavi masmavi. Her renk mavi yani. Gökkuşağında olan her renk bu da mı yok? Ay. Bu da yok oluyormuş arkadaşlar. Bu yapımcının yaptığı parkurdaki her şey yok olmalı şeyden. Yani çok basit bir parkur. Ben bile yaparım bu parkuru. Evet. Şöyle. Şöyle geçelim. Evet. Şuradan yere atamaz yani. Evet. Son kısımdayız. Bu obby parkurunu bitirince videoyu kapatacağım zaten. Hayır hayır hayır. Heh. Hadi hadi hadi. Hadi. Evet. Geldik. Bura nere? Şöyle sucuk gibi hızlıca gidelim şuradan. Evet. Hop, zıpladık. Burası da kolay. Lazerlere hiç gerek yok. Sağ sol yaparak geçebileceğimiz bir par yer diyecektim. Az kalsın lazere çarpıyordum. O adam çok lazer kullanmış. Gerçekten lazeri çok kullanmış. Evet, şuradan şöyle hop ettik. Lütfen. Evet. Ve geçmeliyiz. Çok korkuyorum düşeceğiz diye. Ve düşmedik. Geçer misin şuradan? Zıplamayı öğrendiysen zıpla diyorum adama. Aferin, geçtin geçtin aferin. Nasıl geçtin sen ya? Allah Allah. Bu parkur bitecek, bitirince arkadaşlar videoyu kapatacağım. Yürümeyi de bilmiyor. Yürümeyi de biz öğreteceğiz ona. Doğru yürü. Evet, yürümeyi de bizim öğretmen. Aha, gene geldi. Beni deli eden şeyler. Bu ne alaka? Bu ne alaka? Aa, ne alaka arkadaşlar? yirmi dakika gitti ya. Allah Allah. Oha, kız nasıl geçti orayı lan?
Ne? Ne? Oh. Az kalsın gidiyoruz zannettim. Vallahi çıldırırdım. Az kaldı az. Bitirmeye. yirmi beş dakika otuz dakika sürer bu video. Bitiriyoruz çünkü. Evet, sonlara doğru kolaylaştırmış. Sonda da gene o dönme şöyle çarpık çarpık merdivenler çıkarsa. Hmm. Ben ona değdiğimi göreceğiz benim. Hı. Buralarda biraz iyiyiz. Ama çok koymuş bu sefer bundan. Bunda sonda ölürsek yani üstüme zıplama. Üstüme zıplama dedim. Zıpladı gitti kendisi aşağıya. Evet. Aralarında küçük boşluk var. Aslında yürüyerek geçeriz de bir anlık hızla böyle sağ sol yaptık mı geçemiyoruz. Evet, bitiyor. Hadi. Tamam. Heh. Geldik. Basit. Burada da sadece yürüyerek zıplayacağız. Burada da sadece yürüyeceğiz. Ha, zıplamamız da gerekiyor. Yo, yürüyecek. Ve bitiyor, inanamıyorum. Bitiyor. Şu benim deli eden parkur. Bu da yok olan merdivenlerden. Ha, o da oraya geçmiş sonunda. Arkamızdaki kız kim bizim ya o kadar hızlı. Evet. Zıpla. Hızlıca arkamızdan geliyor. Tamam, buralar yok olmuyor. Olmuş. Ve bitiyor mu? Bitiyor beni o deli eden parkur herhalde sonunda. Evet. Benim de sonunda beni deli etmeye de çalıştı. İlk defa bir videomda bu kadar sinirlendim. Şuradan zıplaya zıplaya git. Aşağı zıplaya zıplaya git. İne ine git. Hı. Evet, bitiyor. Bitince vallahi bir mutlu olacağım. Bitiyor. Evet, bitiyor. Yes. Bunda da ne yapacağız? Kapıları mı? Şunlara değmeden mi gideceğiz? Yok. Oh, yanlış yere geldik. Labirent burası değil mi? Çok zor bir labirent. <laughs> Bu kadar kolay labirentler yapılmaması gerekiyor.
Sona geldik, düştük. Hayır, delireceğim, delireceğim, delireceğim. Aa, bize yaklaştı bu kız. Bu bizi nasıl geçti? Hayır, düşmedi. Nasıl bu kadar hızlı geldi yanımıza? Oo, daha varmış be arkadaşlar bunun bitmesine. Terliyorum videomda. Hadi. Yaşasın, geçtik. Ama kız te ilerlerde. Biz ona nasıl yaklaşacağız ya? O çok hızlı geçmiş arkadaşlar. Hızlıca gideriz yanına. Aa bak, kolay bölümlerden geçe geçe gitmiş. Aa, bizim en çok zorlandığımız yer. Beklemiş ya bu kız burayı. Sonlara doğru şu zıplamalı şu an yaptığımız parkurdan çok koymuş adam. Şuradan şuna ve bitti. Heh, gidiyoruz. Burada hiç zıplamayacağız. Oraya kadar nasıl geldik? Mavi. Değil mi? Evet. Pembe. Yes. Ve mavi. Evet. Sefer mavi. Yes. Pembe. Oo, tekledik, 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 tekledik. Hiç bilmiyordum valla. Bitiyor. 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 Hızlı gitmeliyiz şuralara. Aa, orada kestirme de varmış. Evet, şöyle zıplaya zıplaya gideceğiz. Burada da gene ineceğiz şöyle. Hayır. Oh. Sonlara doğru hızlı ilerlemeye başladık. Evet, hızlı ilerleyeceğiz zaten de. Aa, bitiyor. O kız bitirdi ha bizden önce neredeyse. on iki bitti. Şu an bizimki de bitmeye yaklaştı. Yeter ki şu checkpointli yerin ma beyazına ayağımızın parmağı bile değse checkpoint sayıyor bizim. Güzel. Aa. Ona yaklaştık biraz.
Şu anda finalde o ve ben varım. Hadi bitirmeliyiz. İlk ama o bitireceği kesin arkadaşlar. Hızlıca bitirmeliyiz. Hızlı hızlı. Hızlı şuradan zıpla. Zıpla. Deli ediyor ya. Abi ya. O kadar yol boşuna mı yürüdük biz? Ya zıplamıyor bir de. Tamam, zıpladı. Evet, çok iyi gidiyoruz. Yok, burası değil. Buraya gittik mi zıplayamayacak. Bizimki biliyordum zaten. Heh, geldik. Oo, kıza, kız bizden çok ileride ya. Heh, şimdi yakalayacağız. Bizden bayağı uzakta, bitmesine hala var biraz daha. Evet, yürü, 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 yürü. Evet. Buradan normal yürümeyecekmişiz. Lazer var. Ben olsam kırmızı lazer tercih ederdim. Çünkü sarı lazer çok değişik bir şey. Bilmiyoruz. Bakın. Ölmeyeceği tuttu şimdi. Ha, şimdi ölmeyeceği tuttu. Bunlar da. Düşünsenize sadece beyaz toplara dokunarak geçmemiz gerekiyormuş buraya. Zıplamamız için Mario olmamız gerekiyordu da. Birazdan bitireceğim zaten. Finali bitirmek bayağı zor ya. Finale kadar gelmek arkadaşlar eziyet eziyet. Bırakın o bir parkur. Daha zaten o bir videosu çekmeyeceğim. O bir parkur videosu. Evet, geç geç geç. Hızlı zıpla. Geç. Aha, gene lazerler. Bir şey olmaz. Ya bakın değmedim, gördünüz değil mi? Bak. Değmedim değmedim. Bitiriyoruz. Yes. Çok az kaldı gördüğünüz gibi. Bitiyor. Hızlı. Hızlı gitmeliyiz şuradan ve yes. O bitirdi bile. Şu anda kim bilir bizi bekliyor. Şuradan şuraya Zor, pek zor değil ama çok deli edici bölümler var. Değmiyorsun, değdiğin kabul ediyor. Seni öldürüyor, yeniden başlatıyor. Yani böyle bir tane de deliliği var. Şuradan gidelim. Az kalsın yere düşüyorduk. Yere düşsek gerçek. Aa, orada gördüğünüz gibi bakın. Burada böyle zıplayarak gidelim. Aha. Orada lazer var gene gördüm. Nasıl gideceğiz şimdi biz buralardan? Şuradan şöyle mi gideceğiz? Evet. Buradan böyle gideceğiz. Farklı da gitme yolu olabilirdi de. Ben değişik gittim. Ana. Yere düş. Aa! Orada hemen gidiyorum yani. O bir şey almış öyle uçuyor orada. Evet, gördüğünüz gibi. Biraz da <laughs> eğleniriz. Bitiyor. Bitiyor. Bitiriyoruz. Şu anda şu ana kadar en önde benim bitiren. Herkes geçmeye çalışıyor. Bu nasıl bir merdiven? Biter misin ve parkur bitiyor. Ve bitiyor. Ve parkur bitti. Evet, hediye verildi S L'ye. Bu ne? Bakalım. Oo, bu ne ya? Of. Hemen salıncağa binelim. Çok yorulduk gerçekten. Hızlıca sallanalım şurada. Hop. Hemen atlayalım şunu. Bu ne ya? Aa. Kendimizi şöyle değişik bir tane şey yapalım. Her şeyden alacağız. Hop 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 hop. Her şeyden al. Çok çirkin dursun bizim adı. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Şu arkadakileri almadık. Yeniden alıyoruz hepsinden. Tabi Robux olmadığı için arkadaşlar beleş. Evet. Çok güzel oldu bizim karakterimiz. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın. Bakın. Şu şurada hız bir. Hayır. Normal yaz. Yüz. Yüzü alalım bir. Allah.
Hayır. Bunu aldık. Gitgide hızlandık. Evet. Şunu alalım şuradan. Ve gökkuşağı topuyla uçalım arkadaşlar. Yes. Şöyle sağa sola gidelim. Parkurun en başından başladığımız yere gidelim. Hayır. Atlasak bir şey olmaz. Çünkü şey var. Evet. Ve geldik ilk başa. Hayır. Oh ne güzel gittik. Şimdi gittik, hazır gittiğimiz yere geri gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok eğlenceli. Evet. En son burada delirmiştik. Habire yere düşüyorduk. Evet. Şuraya gidelim ve bitirelim. Hayır. Allah'tan gökkuşağı şeyimiz var ha. Yukarıya doğru yer alıyoruz. Evet. Ve geliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten yeni gelişen bir kanalız. Görüşmek üzere ve bay bay.